Türkiye sürekli geriye giden, sürekli mirastan ve dünün birikiminden yiyen bir iktidar tarafından yönetilmektedir. A K P'nin ilkel ve yozlaşmış siyaset mantığının acı sonuçları her alanda hissedilmektedir. Bu zihniyetin on iki yılı deviren müflis politikaları aziz milletimizi canından bezdirmiştir. A K P yokluk, yoksulluk, yolsuzluk ve yasak haline gelmiştir. A K P işsizlikle, rüşvetle, adaletsizlikle, üretimsizlikle iç içe geçmiş, borç, faiz, rant, sömürü üzerine siyasetini bina etmiştir. Görüyor ve yaşıyoruz ki aziz milletimiz kronik ve kısır döngüye binen ekonomik sorunlara mahkum edilmiştir. Başbakan Davutoğlu ve selefinin çarpıtmaları, aldatmaları, yalanla bezenmiş söylemleri gerçekleri örtmeye yetmemektedir. Çünkü ekonomi ağır bir hastalıkla boğuşmakta, vatandaşlarımız da ağır problemlerle mücadele etmektedir. Türkiye ekonomisi dümeni kırık, pusulası bozuk, metruk bir tekne gibi içine savrulduğu fırtınada tesadüfen ve yalnızca şans eseri yol almaktadır. Ekonomideki vizyonsuzluk, öngörüsüzlük, donanımsızlık, hazırlıksızlık, telafisi çok zor maliyet ve hasarlara neden olmaktadır. <coughs> Vatandaşlarımız kötüleşen hayat şartlarından dolayı memnuniyetsizdir. Ekonomik temelli şikayetler yoğunlaşmakta, gelecekle ilgili kaygı ve korku dolu bekleyişler çoğalmaktadır. Kim ne dese sofradaki ekmek dilim dilim azalmakta, hanelerdeki refah düzeyi gün be gün düşmektedir. Mutfaklar vicdansızca krize teslim ve havale edilmektedir. Yavrularımızın yüzü solgun, anaların babaların umutları sönüktür. Kazanan yandaş, kaybeden vatandaştır. Kazanan yolsuzluk çeteleri, kaybeden dürüstlük ve namustur. Kazanan kasasını tıka basa dolduran hırsızdır, soyguncudur, kaybeden ise topyekün yetmiş altı milyondur.
Erzurumlu kardeşimin cüzdanı boşalmakta, Kayserili kardeşim elinde avucunda ne varsa borca yatırmaktadır. Manisalı çiftçimiz nafakasını temin ettiği zeytin ağacının kesilmesiyle hüzünlenirken, A K P güvenceli haysiyetsiz havuzcular zulümle, kaba güçle millete söve söve köşeyi dönmektedir. Dünyanın hiçbir gelişmiş ve medeni ülkesinde böylesine bir rezalet görülmemiş, görülmeyecektir.